WLTV'nin 11.11 programından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz gelişim danışmanı Selin Günsev ile beraberiz. Merhaba Selin Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben kurumsal gelişim danışmanıyım. Yaptığım iş aslında birazcık farklı bir iş. Bu farklılık da aslında aldığım eğitimlerle pekişti. Gelişim danışmanı olarak çalışma fikri önce bir eğitim geçmişi, biraz da yaptığım ilk iş deneyimimle şekillendi. Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkileri bitirdim. Üzerine işte işletme master'ı, MBA yaptım ve çalışma konum gerilla pazarlamaydı. Gerilla pazarlama dediğimiz konu da aslında bireysel olarak ya da o küçük işletmeler olarak kendi güçlü yanlarımızı fark edip bunlarla öne çıkabilme yeteneğiydi. Bununla eş zamanlı olarak lisansta da İtalya ve Polonya'ya giderek pozitif insan davranışı, bu birazcık daha işte insan kaynakları çalışma, bunları üniversitede çalışma fırsatım oldu. Böyle iki kanaldan ilerledikten sonra da yolum işte dünyanın üçüncü büyük şirketi Tesco'yla kesişti. Tesco'ya geldikten sonra bu çok global ve büyük bir şirket. Burada hem ticari tarafı yönetme bir alanında, bir taraftan da kurum içi koçluk ve eğitimleri yapma imkanım oldu. Ve sürecimde birçok global firmayla partner olarak çalıştım. Bununla birlikte işte eş zamanlı Antalya'ya taşınıp burada kendi ofisimi açtığım ve bireysel danışanlar, daha lokal firmalarla işbirliği yapma fırsatım oldu. Bu da işte başka dinamikleri görmek, bunlar üzerine çalışmakla ilgili bana bir kapı açmış oldu. Eğitimlere hep devam ettim. Amerika'da bir okulu kazandım, oraya gittim. Yine kendi konumla ilgili çalıştım. Duygusal zekada uluslararası uzmanlığımı aldım. Aynı şekilde yüzden duygu okuma eğitimleriyle uluslararası uzmanlığımı aldım. Hani bu bitmeyecek bir konu çünkü insanla çalışıyorum. O yüzden bu konu alanımda ne varsa almaya çok hevesliyim. Genel olarak ne yapıyorum? Hepimizin bir potansiyelimiz var. Bu potansiyelimizi performansımız olarak birebir sergileyemiyoruz. Çünkü bizi engelleyen parazitlerimiz oluyor. Yani içimizde bir güç var ama o kadar çok farklı şeyle muhatap oluyoruz, o kadar çok algımız tutuluyor, o kadar çok yapamayacağımıza inandırılıyoruz ki o gücü ortaya çıkaramıyoruz. Benim işim aslında o gücü ortaya çıkarmak. Bunun için insanlarla çalışmak. Duygusal zeka aslında kendini, ilişkilerini, bulunduğun ortamda kendin olabilme yeteneğini gösterme, geliştirme kısmımız. Yani işin içinde yaratıcılığımızı çıkarmak, sanatsal tarafımızı çıkarmak, o akışı sağladığımız, belki parmak izimiz diyebileceğimiz günlük hayattaki kişi olabilmek için ihtiyaç duyduğumuz zeka şekli. Bu o yüzden işte günümüzde her şeyi, bilgiyi sunulu alıyoruz. 21. yüzyılda böyle bir derdimiz yok, bilgiye nasıl ulaşırız diye. Çünkü zaten çok hızlı bir şekilde bize akıyor. Bizim ihtiyaç duyduğumuz kısım Duygusal ve sosyal olarak zekamızı güçlendirmek. Yani kendimizi doğru ifade edebilmek, doğru algıyı yaratabilmek, doğru şekilde ilişki kurabilmek, ilişki kurmak da yetmiyor. İlişkileri doğru seviyede ilerletebilmek. İhtiyaç duyduğumuz temel şeyler bunlar. Ve günlük hayatımızda karşılaştığımız stres ve birçok iniş çıkışta kendi ruh halimizi yine yükseltebilmek. Yani aslında motive olabilmek. Tabii bu çok derin bir konu ama en belli başlı bende uyandırdığı haliyle duygusal zeka bunlar.
Duygusal zekanın liderlik becerisine etkisi nedir?
Ayakta kalma becerisi olduğu için duygusal zeka liderlikle birebir örtüşüyor. Çünkü bir liderin öncelikle bir vizyonunun olması gerekiyor. Vizyon eğer umutluysak oluşabiliyor. Çünkü vizyon gelecekte gitmek istediğin yolculuk demek. Yani varmak istediğin yerle birlikte o yolculuğu planlayabilmek demek. Eğer bunu bir kere umutlu halle kendimizi geliştirerek, kendimize inanarak sürdürebiliyorsak bu zeminde duygusal zekanın birinci kısmı. İkinci kısmı da artık biz anladık ki hani tek elle çıkardığımız sestense iki elle çıkardığımız o güçlü sese ihtiyacımız var. Yani yol arkadaşlarına, farklı insanlardan alacağımız donelere, bilgilere, sonra aidiyete, sevgiye, sevilmeye ihtiyacımız var. Yine bunlar duygusal zeka alanları. Yani artık tek başına çok iyi olmak seni yolda bir yere kadar götürebiliyor. Doğru ilişkiler, iletişim, network'le yolculukta özgünlük kazanıyorsun ve ilerleyebiliyorsun. Aslında bu anlattıklarım bu iletişim zekasının temelini oluşturuyor. Çünkü iletişim zekası karşı tarafı anlayabilmek, ona ne mesaj vermek istediğini seçebilmek ve ona mesajını doğru şekilde verebilmek demek. Biz genelde gündemde ne anlatmak istiyorsam ona odaklanıyoruz. Yani bene odaklanıyoruz. Ben ne anlatmak istiyorum? İletişim zekası devreye girdiğinde karşı taraf benim bu vermek istediğim mesajı ne söylersem anlar var. Aslında bu benim en temel çalışma konularımdan bir tanesi. Hem marka olarak hem de kişi olarak vermek istediğiniz mesajı öyle kurgulamamız gerekiyor ki alıcı net bir şekilde alsın. Yani artık anlaşılır olmak ne söylediğiniz, nasıl söylediğiniz, kime söylediğiniz denklemini doğru kurgulamanızla mümkün oluyor. İmajı etkili hale getirmek bu danışanlarımda da yaptığım ilk süreç. Öncelikle kendini iyi tanımak. Bize anlatılan hikayelerde imaj şeydi, işte lacivert ceket giy, aman beyaz gömlek olmazsa olmaz. İyi bir algı yaratmak istiyorsan işte arabanın anahtarını işte şurada önüne koy. Böyle çok böyle klişe şeylerle marka algısı yaratılmaya çalışılan bir dönem vardı. Bu algının fark edildiği ilk yıllarda özellikle herkesin böyle aklına yaratıyordu. Aa, iş görüşmesine mi gideceksin, lacivert Ceket gibi. Sonra baktık ki aslında o eğer bir şeyi zaten herkes aynı şekilde tekrarlıyorsa o sana ait olmuyor. İmaj kendin olup kendinle ilgili ne mesaj vereceğine karar vermek ve bu mesajı da doğru şekilde aktarabilmek demek. O zaman bizim neye ihtiyacımız oluyor? Birinci adım, kendimin farkında mıyım? Hani ilk başta söyledim ya, potansiyelimin farkında mıyım? Ve hangi alanda ön plana çıkmak istiyorum? Hepimizin birbirimizden ayrı çok eşsiz özelliklerimiz var ve bu hepimizde var. Ama aynı yoldan ilerlemeye çalışıyoruz. Belki de kendimize ait olmayan bir şeyle ilerlemeye çalışıyoruz ve başaramıyoruz. Bu kendimi tanıdığım şekil birinci adımım. İkinci adım kendimi doğru enerjiyle aktarabilmem. Çünkü gün sonunda o insanda akılda kalmanızı sağlayacak bir ilk anda sizi karşılıyor. Görüntünüzle karşılıyor. O görüntüde bir uyum istiyor. Yani eğer iş için oraya gidiyorsanız doğru profesyonellik istiyor. Modaya uygunluk değil ama aynı zamanda geri kalmış bir görüntü de değil. Size en uygun şekilde renk seçimi, işte bu kumaş seçimi, marka işbirliği, bunlar bir kenarda duruyor. İkincisi orada bir aslında enerjiniz ön planda. Ya bir insandan nasıl biriymiş, çok etkilendim, aklımda da şöyle kaldı denmesi nasıl bir enerji ortaya koyduğunuzla ilgili. Yoksa bir askı oluyorsunuz. Evet, çok iyi görünebilirsiniz ancak konuşmaya başladığınızda ya da gülümsemiyorsanız verdiğiniz, yarattığınız imaj çok farklı bir yere gidebiliyor. Sonra tabii ki kullandığınız dil. Yani benim en sık kullandığım kelimeler kim olduğumu gösteriyor. Birçok danışanımda mesela basit bir örnek olarak gördüğüm örnek verme süreci var. Danışanımla sohbete başlıyorum. Örnekler vermek istiyor kendini daha iyi anlatabilmek için ama bana sürekli atıyorum diyor. Atıyorum, geçenlerde şöyle yapmıştım. Atıyorum, bu da böyle gelmişti. Atıyorum dediğinizde karşı tarafta bir algı yaratıyorsunuz. Ha, bu da zaten hep atar. Bilinçaltına yerleştiriyorsunuz çünkü atmayı. Amacımız örnek vermekse kullanacağımız kelime de örnek veriyorum olmalı. Ya da aynen mesela. Yani çok dilimize yapışıyor ve kullanıyoruz. Peki karşı tarafa ne geçirdiğimizi biliyor muyuz? O yüzden kelime seçimi çok çok önemli. Kendinizi o asansör konuşmalarına hazırlamanız gerekiyor. Asansör konuşması dediğimiz bir asansöre bindiğinizde bir insanla aşağı yukarı 3 dakikalık bir süreciniz vardır. O 3 dakikada ne söylerseniz karşınızdaki kişi asansörden inerken sizin kartvizitinizi ister. Ya da artık günümüzde Instagram adresinizi ister belki de. Bu bile imajın bir parçası. Sosyal medya kullanımı. Orası sizin artık vitrininiz. O vitrine ne koyuyorsunuz? Kendinizi doğru bir şekilde o vitrinde anlatabiliyor musunuz? Yani imaj dediğimiz konu bir insan için bir tez yazmak demek. Nasıl göründüğünden, nasıl koktuğundan, nasıl konuştuğundan, hangi markalarla nasıl işbirlikleri yapacağına kadar. Hatta bir Toplantıya gittiğinde nasıl oturup yemekte ne sipariş edip ne yiyeceğine kadar. Çünkü bunların hepsi karşı tarafa bilinçaltında bir sürü mesaj verir.
İmaj konusuna girmişken jest ve mimiklerden de bahsedebilir miyiz?
Tabii bizi bir bütün yapan görüntünün en önemli kısmı jest ve mimiklerimiz, aslında beden dilimiz. Gülümsemek inanılmaz bir güç elimizde. Yani biz bir insana verebileceğimiz en önemli şey duygu bağı ve o duygu bağını birinci adımda gülümseyerek sağlayabiliyoruz. Ama burada da yine özgün bir gülümseme. Yani büyük bir kahkaha değil, aman benim gülmem gerekiyordu, bunu da bana öğrettiler, dur ben şurada bir güleyim değil. O içten gelen samimi gülümseyişi, örnek veriyorum, yakalamak bizim için önemli bir konu. Aynı şekilde beden dili kullanımı. Algıda beden dili çok önemli. Bu hep bize öğretilir işte, kendinizi güvende hissetmediğinizde sergilediğiniz belirli beden dili özellikleri var. İşte ne yapıyorsunuz? İşte kollarınızı bir miktar kavuşturuyorsunuz. Bedeninizi küçültmeye çalışıyorsunuz aslında. Ve beden küçüldükçe enerjinizi saklıyorsunuz ve karşı tarafın hakimiyetine girmeye başlıyorsunuz. O yüzden bedeni olduğu gibi göstermek, dik durmak, beden hareketlerini rahat kullanmak, aynı şekilde mimiklerinizi rahat kullanmak, harfleri rahat söylemek, işte gülümsediğinizde, kaşlarınızı çattığınızda bunu o konunun akışı, karşı tarafa duyguyu geçirebilmek için doğru kullanmak çok önemli. Buradaki doğrunun altını çiziyorum. Doğru kişisel bir şey elbette. Doğru derken bu, eğer sizin mizacınız zaten çok coşkulu bir kişi ise gereğinden fazla bastırmaya çalışmanız enerjinizi keser. Ya da siz daha sakin, daha böyle şiirsel konuşan, daha alçak ses tonlu biriyseniz sizi coşturmaya çalışmak da üstünüze yakışmayabilir. Yani jest ve mimik kullanımı da üstünüze giyeceğiniz kıyafet gibidir. Askıda çok güzel olabilir ama üstünüze giydiğinizde size uymalı. O yüzden onlar da yine üzerine çalışılıp seçilmeli. Size en uygun şekliyle kullanım sağlanmalı. Markalaşmak aslında DNA'nızı yansıtmak demek. Bir işte markalaşmak istiyorsak kişisel olarak güçlü yanlarımızı, değerlerimizi, yeteneklerimizi keşfettiğimiz bir süreçte ben olabilmek demek. Bizim bağ kurduğumuz markalara bir dikkat ettiğimizde hep bunu görürüz. Kişisel olarak ben kendime blokajlar koyuyorsam, kendimle barışık değilsem, ilişkilerimde sorunlar yaşıyorsam bu ister istemez markama yansıyor. O yüzden öz farkındalık yaratmak, bu farkındalıkla da markama dokunmak aslında markalaşma sürecini yaratıyor. Markam benim parmak izim. O parmak izinde, ya benim parmağım kanıyorsa o parmak izinde mutlaka o çıkar. O yüzden hangi marka gelirse gelsin, global markalarım da olsa, lokal markalarım da olsa öncelikle masaya her konuyu alabileceğimiz konusunda hemfikir oluyoruz. Çünkü 8 tane fabrikası olan bir danışanım var. Yola ilk çıktığımızda konumuz aslında Liderlikti. Fakat gün sonunda birçok ilişkilerle ilgili konunun, kurulan bağlantıların bizim birinci konumuz olduğunu da fark ettik. O yüzden hani kişisel olarak hissettiğimiz rahatlık, özgünlük ve kendimizle kurduğumuz ilişki birinci adım. Sonrasında o zaten bizi geliştirdikçe markamızın da geliştiğini gördüğümüz bir alan oluyor. Bu çok sorulan bir soru aslında. Çünkü başta bahsettiğim gibi benim alanım daha farklı bir alan. Şu anda çok fazla kişinin yaptığı, eğitiminin olduğu bir konu değil. Ama işte psikolojik danışmanlık, psikologluk dediğimizde diğer taraftan köklü meslekler. Dolayısıyla o mesleklere bakıldığında bir algı var. Şimdi bazen bu algı, evet benim ihtiyacım var, çözemediğim bir sorunum var, bu geçmişimle ilgili beni zorluyor, ben bir psikoloğa gitmeliyim diyebiliyor kişi. Bazen de aman canım neyim var, benim hiçbir şeyim yok, İşte burada bir danışmanlık var ya da bir koçluk var, o daha sevimli, ben onu gidip buraya sorayım da diyebiliyor. Bu işte farkındalığın ne kadar düşük olduğunu gösteren seviye. Şöyle anlatayım size. Bir bisiklete binmeyi düşünüyorsunuz diyelim ki. Bisiklete binmek için bir danışmanlık ya da bir rehberlik ya da bir psikolojik destek almak istiyorsunuz. Eğer siz psikoloğa giderseniz psikolog sizi alıyor, karşısına oturtuyor ve diyor ki sen neden acaba çocukluğunda ne yaşadın? Neden şimdi bisiklete binmek istiyorsun? Çocukluğunla ilgili bir sıkıntı mı vardı ya da o dönemlerden aklında kalan bir şey mi var? Gel biz senin geçmişine bir bakalım diyor. Bir işte rehberlik alabileceğiniz birine gittiğinde diyor ki size gel diyor, sen bisiklete mi binmek istiyorsun? Ben sana bir prospektüs yazayım, bir rehber çıkarayım. Adım adım işte birinci adım bisikleti tutarsın, ikinci adım bacağını şöyle atarsın diye size onu bir kağıtla, bir rehberle okuyup anlayabileceğiniz bir şekilde anlatıyor. Bir koçluk alarak, danışmanlık alarak bunu yaptığınızda ise diyor ki size gel bisiklete otur, ben seni arkadan tutuyorum. Sen dengeyi sağlayana kadar ben senin yol arkadaşınım. Dengeyi sağladıktan sonra başka bir araca geçmek istersen o da benim uzmanlık alanımdaysa oraya bakma gibi bir fırsatın oluyor. Yani aslında aradaki fark en temel anlamıyla benim yaptığım işte konu şu an ve gelecek, hayatının pozitif tarafları, nelerden mutlu olabileceğin, neleri hedeflediğin, neleri başarmak istediğin gibi konular. Mustafa Kemal Atatürk, yani her alanda duruşuyla, kıyafet seçimiyle, yenilikçiliğiyle, her şeyi kendine yakıştırabilme becerisiyle, konuşma stiliyle, bilgisiyle hem vizyon yaratan hem de bu vizyonu insanlara adapte edebilen, onu takip eden takipçilerinin o işte hayranlığıyla uyum sağlamasıyla inanılmaz bir örnek yani. Bence hani birinci, bütün dünyada kime bakarsak bakalım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformalarını tasarlatırken zamanındaki Coco Chanel'i bulup Coco Chanel'den kıyafet tasarlamasını isteyecek bir lider. Sadece kendiyle de değil, ülkesinin imajını nasıl ortaya çıkaracağıyla ilgili de önemli adımları var. Gömleklerine Gazi Mustafa Kemal isminin baş harflerini o dönemde işleten, bastonunun tokmağına işleten, yani markalaşmanın ne olduğunu aslında çok iyi bilip buna göre hareket eden bir lider. Savaşın en kritik zamanlarında Ankara'da bir garda kalırken bir erini İstanbul'da evine gönderip kıyafetlerini isteyen bir lider. Ve onun için sözcükler çok önemli. Hep konuşmalarında her cümlesinden bir hikaye çıkar. Yani mesajını her zaman çok net verir. Hatta ülkenin imajı için Karadeniz vapurunu bilir misiniz bilmiyorum. Cumhuriyet'in ilk yıllarında böyle bir küçük de bir anekdotunu paylaşayım sizinle. Bir vapur dizayn ettiriyor. Bu Karadeniz vapuru. Vapur aslında yüzen bir fuaye alanı ve bu fuar alanında olan şeyler de Türkiye'nin değerleri. Yani burada ekonomik işbirliği yapabileceği tüccarlar var, sanatçılar var, işte politikacıları var, yazarları var, gazetecileri var ve bunlar Türkiye'yi, Türkiye'nin değerlerini, Türkiye'nin eserlerini, Türkiye'nin yemeklerini, kültürünü, müziğini tanıtıyorlar. İçeride modern Türk kadını var bu tanıtımları yapan. Hatta o dönemde gazetelere Mustafa Kemal'in kısa saçlı kızları diye çıkıyor. Çünkü o dönem kısa saçlar çok moda. Bu modern Türk kadını modern kıyafetleriyle, modern saçıyla ve bu vapurla Avrupa limanlarını geziyor. Avrupa limanlarına gittiğinde ilk önce senfoni orkestrası bir konser veriyor. Oranın gittiği ülkelerdeki, işte İtalya'ya gitti, İtalya'nın önde gelen isimleri davet ediliyor ve işte Türkiye'yi tanıtıyor. Artık iş öyle bir yere geliyor ki insanlar bu Türk vapurunun davetlerine katılmak için Avrupalılar yarışır düzeye geliyorlar. Bakın bu harika bir algı yönetimi aslında. Yani biz buyuz, gelin bizi burada görün değil. Biz geldik, hadi bizi tanıma şansı veriyoruz size. Yani daha böyle çok hikaye var Mustafa Kemal Atatürk deyince ama benim hep böyle en çok örnek aldığım, araştırdığım isim. Danışanlar koçluk almaya başladıktan sonra öncelikle markalarının hareket alanı genişlemeye başlıyor. Çünkü markanın farkındalığı artıyor. Böylece işbirliği yaptıkları firmalar değişiyor, müşteri gözünde algıları farklılaşıyor. İnsanlar ben markamı şuraya götüreyim değil, biz sizin markanızı burada gördük, sizinle çalışmak istiyoruz dengesinde değişiklikler oluyor.
Biz pandemi sürecini bence olabilecek en iyi şartlarla geçiriyoruz. Hem kendi mesleğim açısından söylüyorum hem de danışmanlık yaptığım kişiler ve firmalar adına söylüyorum. Çünkü biz pandemi sürecini önümüzde yeni bir dünya düzeni var deyip merakla ele aldık. Merak etmenin güzel tarafı da bir şeyi merak ederseniz oraya karşı ilgi duymaya başlarsınız ve ilgi de sizi farklı sonuçlara götürür. Yani dünyanın en yaygın kullandığı dil mağdurizm. Herkes mağdur. Neden her şeyin kötü gittiğine dair bir sürü şeyler konuşuluyor. Ben çalıştığım insanları seçerken öncelikle birinci adımım o. Mağdur olabilecek çok şey olabilir ama umut duyulabilecek de çok şey var. Ben kendi hikayelerinin kahramanlarını yaratmayı seviyorum. Kendime de öyle bir yol haritası seçiyorum. Benim danışanlarımla pandemi sürecinde gözlemlediğim şey, biz hep yenilikler yarattık. Bu çok fazla yeni ilk adımı attık. Sektörlerde farklılaşmaya gittik. Yani fırsatlarımız ne diye baktık ve adım atmaktan çekinmedik. Ve benim pandemi süreciyle birlikte markalaşma isteyen danışan sayımda da çok artış oldu. Çünkü aslında bu bizim bir durup düşünüp hayatın bir miktar yavaşladığı bugünlerde peki ben kimimi belki sorguladığımız ve buradan yola çıkarak da özden başlayarak markalaştığımız bir süreç oldu. Yani bizim için pandemi bol öğrenmeli, ticari olarak da farklılaşıp geliştiğimiz bir süreç oldu. Bu çok genel bir soru ama çok özel cevapları var. Gelecek planlama konusunda koşulların farkında olmak hepimiz için çok önemli. Örnek veriyorum, şimdi dijitalleşmenin bu kadar masamızın üstünde olduğu bir dönemde işte ben sosyal medyadan hoşlanmıyorum, ben web sitesine sıcak bakmıyorum dediğimiz noktada koşulların gereğini inkar etmiş oluyoruz. Önümüze ne geliyor? Bize masada ne sunuluyor? Bir kere o masada sunulana bakacağız. Bir malzeme var çünkü. Ve o malzemeden ben ne çıkarmak istiyorum? Birazcık onu çalışacağız. O zaman gelecek planı bize ait oluyor ve fark ediliyor, ışık saçıyor, büyüyor. Orada biz bir yemek üretmiş oluyoruz kendi seçtiğimiz malzemelerle ve insanlar bu bize özgün yemeğe gelip bunun tadına bakmak ve bizimle işbirliği yapmak, bizimle yolculukta devam etmek istiyor. O yüzden hani önümüzde güzel bir gelecek istiyorsak benim önümde ne var, ben bununla ne yapabilirim, ne kadarı bana ait, onu görmeye ihtiyacımız var. Ve umutluyum. <laughs> Ben her zaman umutluyum. Mutluluk içimizde <laughs> diyebiliriz. Çok klişe. Mutlu olacağımız iş ortamı bizim Ve bizim insanlarla kurduğumuz iletişimin ne kadar sağlıklı olduğuyla ilgili. Sadece bizim içeride olmamız, mutlu olmamız da bazen yeterli olmuyor. Çünkü kendimizi sevmenin dozunu aştığımızda bu karşı tarafın alanına girmekte oluyor. O yüzden hani birbirimize vereceğimiz değer, bu değeri gösterme şeklimiz bir elimdeyse kendime verdiğim değer ve bu değeri gösterme şeklim de diğer elimde. İkisi bir oluyorsa o iş mutlu ve verimli oluyor. Öncelikle o işi neden seçtiklerini bilmeleri benim için çok önemli. Ben danışan olarak bana geldiklerinde ilk bu soruyu soruyorum. Bunu neden yapmak istiyorsun? Eğer tutku duyduğunuz bir şeyse anlattığınız hikaye çok başka oluyor. Diyor ki, bu neden meşhur olmak isteyen bir sineğiniz mi var sizin? O geliyor gidiyor. Benden rol çalıyor. Bir işi yapmak istiyorsanız öncelikle bu işe karşı tutkulu olmanız gerek. Yani bunu yaparken, anlatırken o enerjiyi, o duyguyu, o coşkuyu, orada bildiklerinizi, yani heyecanı bir bütün halinde karşıya geçirebildiğinizde, ben onu yakaladığımda o danışanla çalışmayı kabul ediyorum. Bir işbirliğinden çünkü doğacak bir ürün olduğunu görüyorum. Yani bir işe karar vermenin bir anlatımı varsa bir tanesi bir ihtiyaca cevap vermeli. Sizin bir ihtiyaca cevap veriyor olmanız, olmayan bir ihtiyaca cevap veriyor olmanız bir kısmıysa diğer kısmı da o işin size ait olması. Yani ne olursa olsun minicik bir parça bile ekliyor olsanız sizden bir parça ekliyor olmanız. Bunlarla geliyorsa işin markalaşması ya da o işin bir girişim olabilmesi mümkün oluyor. Yani yolculuğu daha uzun sürebiliyor. Bunu keşfetmek için de bazen bana danışanım şunu üretmek için geliyor. Kafasındaki fikir bu oluyor. Ama bizim yaptığımız çalışma sonucunda bunu üretir ya da bunun üzerine çalışır hale gelebiliyor. O öz farkındalık, kendini tanıma, kendi gücünü keşfetme işte yolculuğu bambaşka bir yere götürüyor.
Çok teşekkür ederiz Selin Hanım. Çok güzel bir program oldu.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Programımızın sonuna geldik. Kanalımızda görmek istediğiniz diğer içeriklerimiz için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.